En yakın arkadaşımla onun düğün gününde küstük. Reddit storytime. Olay şöyle oldu. Arkadaşımın ismi Melisa olsun. Melisa düğününde tüm nedimelerin aynı renk giymesini istiyordu. Aynı renk elbise giyecek yani. Biliyorsunuz bu yeni trend. Biz de bu yeni trend olduğu için ve tabii ki gelin olduğu için hiçbir şey demedik. Yani tamam aynı renk giyeriz dedik. Ama sadece iş bununla kalmıyor. Mesela saçımızın da aynı olması gerekiyormuş. Çok kısa bir düşünün. 7 kişi zaten aynı renk elbise giyiyoruz. Bu arada kısalı uzunu falan değil. Hepimizin midi giymesi gerekiyor. Onun dışında bir de hepimizin saçı da aynı olacak. Yani ne kadar sıkıcı bir görüntü. Ama o istiyor diye tamam dedik ama iş bununla da kalmıyor. Kızlar işte Bride Team fotoğrafları falan çekileceğiz. Hepinizin tırnakları da aynı boy olacak. Biz zaten bunu görüyoruz, şok oluyoruz yani bu mesaja. Ama neyse tamam diyoruz. Hani o mutlu olsun diyor, işte uzunlar da kısaltırsa çok sevinirim falan diyor. Benim zaten kısa olduğu için ben bir şey demiyorum. Biz bu isteğini de yapıyoruz ama bakın asıl bombaya geliyorum. Hani ama Nedime'nin de kilosuna laf etmezsin diyor ki Melisa Nedime'lerden birine. Canım diyor, yalnız sen diyor biraz kilo almışsın diyor. Aynen böyle. Bu arada resmen hani kilo alan birine asla bunu demezsin. Sen diyor biraz diyor kilo almışsın diyor, bütünlüğü bozuyorsun diyor. Böyle asla demezsin ve biz gerçekten o arkadaşımız yerine utanıyoruz. Gerçekten çok üzülüyoruz böyle bir şey dediği için. Hani bana dense ben de biraz alınırım, anladın mı, böyle bir şey dendiği için. O gün onu tanıyamıyoruz düğün günü. Hani sanki Melisa değil başka biri. Normalde hiç öyle biri değil bu arada. Üstüne bir de düğün günü hepimizi karşısına alıp aynen şöyle bir konuşma yapıyor. Kızlar bakın bugün benim en mutlu günüm. Size tembih ediyorum. Bugün işte terfi almışsınız, evlilik teklifi almışsınız, yok sevgilinizden ayrılmışsınız. Bu tarz konuşmaları yapmıyoruz. Hiçbir şekilde konuşmuyoruz. Bugün benim en mutlu ve en özel günüm, en önemli günüm. Bugün sadece bunu konuşuyoruz şeklinde aynen bu minvalde bize bir konuşma yapıyor. Bu arada hiçbirimiz öyle bir şey yapacak karakterde değiliz. Çünkü zaten onun en özel günü. Bunu da geçiyorum. Böyle gelin odası, yani bizim hazırlandığımız oda düğün kapısının girişini görüyor. Hani geleni gideni görebiliyorsun. Biz hazırlanırken ama daha makyajlarımız falan yapılmadı, saçlarımız. Hani daha yeni böyle fotoğraflar falan çekildi. Yani before fotoğrafları. Melisa da camdan bakıyor kim geliyor kim gidiyor falan diye. İş arkadaşları falan da gelecek bu arada. Onlar da hani hazırlanacaklar bizimle. İş arkadaşlarından birinin, bakın önce şuna geleyim. Yaygara kopararak ağlamaya başlıyor.